Ortaokul ve lise gerçekten eziyettir insanlığa. Gençlere eziyettir, dolayısıyla insanlığa eziyet. O kadar gereksiz şeyler veriliyor ki yani. Ya temel bilgileri verirsin, şunu verirsin. Çok öz bir şekilde ama çok öz bir şekilde. Ve bu çocukların sosyal becerilerini geliştirmeye yönelik şeyler yaparsın. Şeyi yine yaparsın, seleksiyonu yine yaparsın. Genel yetenek testiyle çok güzel seleksiyonu yaparsın. Tamam mı? Bir yaştan sonra çocuklara öğretirsin bilim dallarını. Yani imkanım olsa ortaokulu ve liseyi, müfredatı baştan sona değiştiririm. Baştan sona. Cinsel eğitim şart. Doğru. Ya sırf o da değil. Çocuklara hayat tecrübesi kazandıracak şeyler vermek lazım. Sosyal becerilerini geliştirecek şeyler vermek lazım. Ortaokul ve lise tam bunun yeri ve zamanıdır. Karlofça Anlaşması'nı öğreteceğine temel ahlak, medeniyet kurallarını öğretirsin. Çok basit düzeyde. Bak bu geri zekalılıktır. Bu benim akranlarım ve benim üstümdeki yaşlardaki tipler yapar. Biz zamanında neler yapıyorduk? Trigonometri şunu yapıyorduk. Bir de şimdiki çocukların sınavlarına bak, çok kolay. Daha da kolay olsun zaten. Ama okudum evladım. Ben de yaptım tanktan eğik atış şeyini, tank mermisinin eğik atış hesaplamasını. Ne, ne kime yarattı? Yaradı. Onu öğrettin de ne oldu amına koyayım? E çocukları zeka olarak seleksiyona tabi tutacaksan genel yetenek yetenek e, şeyiyle yaparsın bunu. Ve bilime mi, sanata mı, sosyal bilimlere mi yeteneği olduğunu da çok rahat anlarsın o genel yetenek testleriyle. Bunun için çocuklara hem Karlofçayı hem Servet-i Fünun'u hem trigonometriyi aynı anda öğretmek zorunda değilsin. Bunlar bir yaştan sonra uzmanlığını çocuk seçtikten sonra yapılmalı. Rezalet bir şeydir arkadaşlar ortaokul lise eğitimi. İşkencedir. Bildiğin işkencedir yani. Gelecek sene üniversiteye gidecek bipolarlar için ön- öneri verir misin? Alkol alma. Masada otur, sadece çerez yiyen yancı ol. Sonra bazı sevimsiz ve keyifsiz sonuçları olabiliyor. <laughs> Öğretilemiyor zaten, imkanı yok. Dil öğretirsin. Bu önemli. Ama İngilizce. Diğerlerini siktir et. İngilizce. Şu an çocuklara haftada kaç saat İngilizce öğretiyorlar? Bayağı fazla değil mi? Hani lise birde sekiz on saattir. Sonra biraz düşer falan. İngilizce öğretemiyorsunuz lan siz. Fiziği, kimyayı, biyolojiyi, tarihi aynı anda nasıl öğreteceksiniz? A**ına koduklarım siz. Ortaokul ve lisede alabileceğiniz yegane eğitim İngilizce eğitimidir. En çok onu önemseyin. En iyi o yaşlarda öğrenirsiniz. Sonra zorlaşıyor işiniz. dört saat. iki. iki ile dört İngilizce. Lisede, bir devlet lisesinde haftada iki saat mi İngilizce görüyorsunuz? Yemeyin oğlum. Meslek lisesinde iki saat. İşte meslek lisesi ayrı bir şey. Ona bir şey diyemem de. dört. O da az. O da az. sekiz yap amına. Yap. Tamam.
Dört. Dört de az. Ki zaten eğitimin yani niteliği önemli. Biliyorum şimdi dört saat gördüğünüz İngilizce eğitimini de biliyorum yani. Hoca diyor ki çocuklar sayfa doksan üçü açın çözün diyor. Oturuyor masasına ama telefonda bakıyor WhatsApp'ına falan. Sen kalk şunu yaz diyor. Sen kalk öbürünü cevapla diyor. Bu yani. Yani böyle İngilizce mi öğretilir? Ya çocuklar, nasihatçı dedeye bağlamak istemiyorum ama ortaokul ve lisede İngilizce kitap okuyun lütfen. Çok az kitap okumanız bile çok şey öğretecek size. Sizin kafa vakum şu an. Bir yaştan sonra öğrenemiyorsun. Yani çok zorlaşıyor. Öğrenirsin. Öğrenirsin tabii. Ama çok zorlaşıyor. Nasihatçı dedeye döndün. Aman koyayım, iyi ki dedik ya. Ha, bu lafı demesem aklına bile gelmez benim nasihat ettiğim yani. Hemen hemen. Döneyim amına koyayım. Tamam, nasihatçı dedeyim. Drop mu? Bugün niye böyle ya? Allah Allah. Bir şey de indirmiyorum ben. Bak Telekom. Bir de işin saçma tarafı çoğu zaman hocaya daha fazla bakıyor erkekler kitaptan. Oğlum lisede okuyan bir erkek yüzde doksan hormondur. Ve İngilizce hocaları da çoğunlukla kadın olur, normal. Ve genç olurlar bir de genelde. Normal. <laughs> Kadın İngilizce hocalarına söylüyor. Ortaokulda ve lisede derse giriyorsanız sayısız otuz bire malzeme oldunuz. Bunu bilin yani. <laughs> on beş yaşındaki bir erkek çünkü insan değil. Yani şu şu tarafından yönetiliyor yani. Espri yapmıyorum oğlum, doğru. Tabii hocanın güzelliğine de bağlı yani. Celal Şengör Türkiye'de üniversite yok diyor. Sence haklı mı? Ben Celal Şengör kadar üniversite e, gezip görmedim. O adam Boğaziçi'ni de biliyordur. Atıyorum Bilkent'i de biliyordur. Bunda bu konu hakkında yorum yapacak gibi değilim. Ama ben de tırt okullarda okumadım en nihayetinde. Ve söyleyebilirim ki evet bence de üniversite yok. Kendi gördüğüm kadarıyla bence üniversite falan yok ama li- üniversite lise beş şu an Türkiye'de. Bir de eğer amacınız hani amacınız akademi ve iyi eğitim görmekse, yani üniversite okuyanların çoğu, ben de o zaman o kafadaydım. Biliyorsunuz çok zengin olacağım, C E O olacağım diye iktisat, ekonomi seçmiştim ben. Ama amacınız iyi eğitim görmekse, akademi falansa, doktoraysa okuyacağınız, seçeceğiniz okulun hocalarını ve müfredatını iyi araştırın. Mesela Galatasaray İktisat bir yandan çok iyi eğitim veriyordu. Ama bir yandan da matematiği çok fazlaydı. Yani tamam iktisatla matematik çok alakalı iç içe ama o kadar teorik matematik verildi ki mesela bize. O kadarı gereksizdi mesela. Yani gireceğiniz okulun müfredatını, ders programını, hocalarını iyi araştırın. Bu önemli bir şey. Amacınız bir şeyler kapmaksa tabii. Ya da hani şeyse yok yani üniversitede okuyayım ben sonra işe gireceğim gibi bir kaygınız varsa s**t o zaman. Keşke şimdiki kafamda okusaydım ama ben Galatasaray İktisat'ı. Daha iyi dinlerdim dersleri. Aman elli alayım, D C alayım, geç, geçeyim diye sallamazdım yani. Çünkü akademiyi falan sonradan kafaya koydum ben.